Gel gel ağlama.
Gerçekten istiyor musun beni?
Niye istemeyeyim ki?
Söyle o zaman. Her şeyi arkamda bırakıp geldim.
Evden ayrıldın mı gerçekten?
Evet öylece. Murat'ı bile arkamda bıraktım. Dönemem ben o eve artık. Boşanacağım. Bu kadarmış. Ne oldu, sesin kesildi bakıyorum.
Hayret bir şeysin ya. Niye sesim kesilsin? Bu kadar çabuk olacağını tahmin etmiyordum sadece. Münir Bey, Mukaddes yanımda.
Ee?
Evi terk etmiş bana geldi.
<laughs> Ee sonra?
Kocasıyla kavga etmiş benim yüzümden. O da evden kovmuş.
Salih bana muhteşem bir haber verdin bugün biliyor musun?
İyi de bundan sonra ne olacak? Ne yapacağım ben? Zaten benim karım delirmiş vaziyette. Her iki tarafı nasıl idare edeceğim ben?
Salih gözünü seveyim, duruşma gününe kadar oyalı onu. Bu ilk celseye kadar senin yanında kalsın, sonra dile benden ne dilersen.
Anladım da.
Salih, Salih bu çok önemli, yanında dursun. Ayırma onu yanından, tamam mı? Şimdi acil bir yere yetişmem lazım. Seni sonra arayacağım. Ama sana şunu söyleyeyim, bana muhteşem bir müjde verdin bugün. Bak görüyor musun, dediklerim bir bir çıkıyor. Ha? Harika ya.
İyi tamam konuşalım ama.
Tamam tamam arayacağım. Hadi hoşça kal. <laughs>
Yeter ama artık ağlama. Her şeyde vardır bir hayır. Zaten olacağı da buydu ha. İnceldiği yerden koptu işte. Yeter artık ağlama. Bak yanımdasın. Keyfimi kaçırma.
Murat'ı aramam lazım.
Bırak şimdi. Ortalık biraz sakinleşsin, ondan sonra ararsın. Düşünme kimseleri. Kimsenin bizi düşündüğü falan yok. Bak ikimizi de koydular kapının önüne. Yaşanacak şeyler var demek ki. Yaşayıp göreceğiz. Ağlama artık.
Sen çocuklarını arkanda bırakıp gidersin. Sen yaparsın ama ben yapamam. Murat oğlum benim. Hayatım o. Herkesi bırakırım, onu bırakmam.
Ben bırakma dedim. Birkaç gün yokluğunu hissetsinler bakalım dedim. E zaten çocuk tutturacak anne diye.
O hiç belli olmaz. Halası var, babası var, ebeninesi var, eniştesi var. Benim hiç kimsem yok.
Muko ağlama. Mukom bak ne diyeceğim. Benim Marmaris'e bir sevkiyatım var. Birkaç günlüğüne oraya gitmem lazım. Birlikte gideriz ha, ne dersin?
Hani elini eteğini çekmiştin işten? Hani dükkana atmışlardı seni, ne oldu?
İyi de önceden verilmiş olan sözler var. Yapılan anlaşmalar var. Babam mı koştursun? Koşturmuyor işte. Benim yapmam lazım. Bak yarın atlarız arabaya. Geze geze Marmaris'e gideriz. Ben işlerimi hallederim. Birkaç gün sonra da döneriz.
Murat ne olacak?
E onu da dönünce alırsın. Bir yer tutarız, yerleşiriz. Alırsın çocuğu yanına.
Adını bile söylemiyorsun. Çocuk diyorsun, onu diyorsun. Şöyle ağzın dolu dolu oğlum demiyorsun. Diyemiyorsun. Ben de kalkıp seninle Marmaris'e geleceğim, öyle mi?
Ya ben ne diyorum dinlemiyorsun ki sen. Baş başa bir hafta geçirelim. Sonra gelir alırız Murat'ı. Oğlumuzu. Hı? Ne dersin?
Marmaris'i hiç görmedim.
İyi ya işte. Birlikte rahat rahat gezeriz. Ne tanıyan var ne eden. Ha? Tamam mı?
Bakarız.
Kavrulduk sıcaktan be. Bir şemsiye isteyelim.
Bana da içecek bir şeyler alsana. Öldüm susuzluktan.
Baksana.
Salih. Bağırma, git yanlarına söyle hadi.
Ne içersin?
Al işte bir şeyler. Su, limonata.
Ee, iki zeytinyağı tabağı, iki de domatese kar yağdı. Ama eline dikkat et ha.
Hadi sen telefona bak.
Peynirleri ben rendelerim, bırak. Alo buyurun Gül Mutfağı. Alo. Alo. Sessiz telefonlar yine başladı, görüyor musun?
Zeytinyağlı tabağı da iki taneydi değil mi?
Evet. Alo. Ee, evet, Gül Mutfağı, buyurun. Ha yok, dışarıya siparişe daha başlamadık. Ee, tamam tamam, siz yollayın, biz ayarlarız. Tamam. Bir şey soracağım. Biraz önce arayan siz miydiniz? Anladım, teşekkürler. Mini apartmana dört porsiyon börek istiyorlar. Çocuk yollayıp alacaklarmış.
Tamam.
Demin arayan o değilmiş. Ben söylüyorum, o telefonlar yine başladı.
Tamam Kerim, başlama yine.
Tutar mısın şunu lütfen? Sen yine mi ağlıyorsun?
Uğraşma Salih benimle lütfen.
E, Meryem Aksoy'la Rahmi Ketenci ifade verecekler efendim. Rahmi Ketenci Fatmagül'ün ağabeyi olur.
Peki Mukaddes Ketenci dışarıda mı?
Ee, yok, o gelemedi.
Ne oldu? Oturun.
Muratcığım gel biz dışarıda bekleyelim. Baba ifade verecek.
Gel, otur Rahmi. Ee, Rahmi Bey biraz hassas bugünlerde. Ee, Mukaddes Ketenci de gelemedi.
Mukaddes Ketenci bizi terk etti savcı bey. Başkasıyla birlikte artık. Kardeşim Fatmagül'ü de zor durumda bıraktı.
Yani şöyle izah edeyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.